Merhabalar, Academy TuGi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evde olduğumuz bugünlerde en çok vakit geçirdiğimiz yer mutfak.
Mutfak.
<laughs> En çok yaptığımız aktivite de yemek yemek.
<laughs>
Biz de sizler için bugün iki güzel tarif hazırladık. Bu konuda Katrin bize yardımcı olacak.
Çünkü neden ben o?
Kendisi çok marifetli bir arkadaşımız. <laughs> O yüzden bize çok güzel iki tarif verecek bugün.
Evet.
Sonrasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoş geldiniz. Çok çok kolay tarifler yapacağız bugün. İki tane, bir tatlı bir tuzlu. Tuzlu da hem çocuklarınızın hem sizin sabah kahvaltıda da kullanabileceğiniz ya da beş çaylarında kullanabileceğiniz bir tarif. Tuzlu kek gibi düşünebilirsiniz aslında. Bu tarifin en önemli özelliği içini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Başlıyoruz. 3 yumurtamız var. Burada elle çırpıyoruz. Makineye hiç gerek yok. 3 yumurtayı ama yaklaşık 2 dakika boyunca karıştırıyoruz. Evet. 2 bardak unumuz var. Bu unu biz beyaz un kullandık bugün. Ama dediğim gibi unu istediğiniz, kullandığınız evde hangi un varsa ona göre de yapabilirsiniz. Esmer unla yapabilirsiniz ya da farklı kullandığınız unlar varsa onlarla yapabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Gizem, çok az daha yoğurt alabilir miyim? Yoğurt tabii ki. Kaşık burada kullanabilirim. 2 kaşık daha alayım. Teşekkürler.
Hamurumuz kek hamuru gibi olacak kıvamı. Evet, şimdi de biz yarım kalıptan birazcık fazla peynir kullandık. Beyaz peynir. Ama dediğim gibi burayı ben evde ne varsa peyniri yapıyorum genelde. Karıştırıyorum. Ezine koyuyorum, kaşar peyniri koyuyorum, süzme koyuyorum. En çok sevdiğiniz peynirler nelerse onları koyabilirsiniz buraya. Siyah zeytinimiz var. Ayıkladık. Onu da karıştırıyorum. Kuru domates koyuyoruz. Bayağı lezzetli oluyor ama dersiniz ki benim çocuğum kuru domates yemez. Onun yerine farklı ceviz mesela bu tarife çok yakışıyor. Tuzsuz diğer kuru yemişler, yani ne istiyorsanız içine koyabilirsiniz. Dediğim gibi kuru yemiş de çok güzel oluyor. Ya da ben bazen içine sadece yeşillik koyarak yapıyorum. Maydanoz, yeşil soğan, roka, aklınıza ne geliyorsa sadece yeşillikten yapıyorum. Hatta kekik de koyuyorum içine o zaman. Çok daha değişik bir tat oluyor, öyle düşünün. Biraz maydanoz. İçinde bütün renkler var. Yeşil, siyah, kırmızı, beyaz. O yüzden hem çok iştah açıcı hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Şöyle kıvamını gösterebiliyor muyum Gizem orada?
Tabii ki görünüyor bu şekilde. Biraz daha eğersen görebiliriz.
Şöyle mi?
Süper.
Şöyle bir kıvamımız olacak. Yani gerçekten kek kıvamı gibi. Biraz daha katı görünüyor çünkü içindeki malzemeler dolayısıyla. Ve baharat. Birazcık tuz. Eğer peyniriniz çok tuzluysa lütfen tuz koymayın. Bizim beyaz peynirimiz çok tuzlu değil, o yüzden biraz ekledim. Karabiber ekliyorum birazcık. Çok az. Ben kırmızı biberi çok sevdiğim için kırmızı biber biraz ekliyorum ama dediğim gibi baharat tercihi tamamen çocuklarınızın ne sevdiği, sizin ne sevdiğinizle ilgili.
Ben demin anlattığım gibi sadece yeşillikle yaptığımda borcamı yağladıktan sonra üstüne birazcık çörek otu ve susam koyuyorum. Daha sonra hamuru üstüne koyuyorum. Öyle çok lezzetli oluyor. Evet. Bitti. Bu kadar aslında 5 dakika. Sonra yağlanmış ve birazcık unlanmış borcamımızı istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet. Biraz ses oldu <laughs> sonra, pardon. Ve hazır. 170 derece daha önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 25 dakika kadar. O fırınınızın ayarına göre değişiyor aslında. Üstü kızarıncaya kadar diyelim. Çok güzel bir rengi oluyor. Zaten piştikten sonra da göstereceğim size. Afiyet olsun. Evet, tekrardan merhaba. Fırını yakmışken tatlıyı da fırınlık bir tatlı yapalım dedik. Bu tarif gerçekten ama gerçekten aşırı kolay bir tarif. Çocukların bayılacağı, sıcakken yiyebileceğiniz, yine kendinizce üstünü süsleyebileceğiniz bir tarif. 160 gram, yani büyük bir poşet, büyük poşet Migros'larda ya da işte şeylerde satılan büyük poşet Hindistan cevizlerinden 160 gram, 3 yumurta beyazı, 1,5 bardak kadar da toz şeker kullanıyoruz. Burada dediğim gibi esmer şeker de kullanabilirsiniz ya da yarısını normal şeker kullanıp yarısını esmer şeker kullanabilirsiniz. İçine bal koyabilirsiniz vesaire. Yine kendinizce bu tarifi de değiştirebilirsiniz. Burada en önemli detay, 3 yumurtayı koyuyoruz. Akını, 3 yumurta beyazını koyuyoruz. Çok az tuz alacağım.
Çekme çekme.
Tuzu yumurta akını kabartmak için, yani beyazlatmak için kullanacağım. O yüzden çok az koyuyoruz. Yani bir çimdik kadar derler ya. Şöyle de göstereyim. Bu kadar. Tuzu koyduk. Mikserde kar olana kadar karıştırıyoruz. İlk önce düşük, ondan sonra yüksek devirde.
Daha sonra size kıvamını göstereceğim zaten yumurta akının nasıl kar gibi olduğunu.
Evet. Bu tarifin en püf noktası bu. Yumurta aklarını krem şanti kıvamına gelinceye kadar gösterebiliyor muyum, görebiliyor musunuz?
Beyaz olduğu için çok belli olmuyor ama.
Evet ama krem şanti gibi düşünün. Yani yumurta beyazı böyle kar gibi olacak. Yaklaşık 4-5 dakika galiba, değil mi Gizem?
Hı hı, doğru.
Karıştırdık. Katı olması gerekiyor. Daha sonra mikseri bir kenara kaldırıyorum. Onun dışında hemen kendime bir spatula alıyorum ve yumurta beyazını akını söndürmeyecek şekilde bir karışım yapacağım. Yani aşağıdan yukarıya doğru. İçine koyacağımız malzemeler dediğim gibi şeker ve Hindistan cevizi. Bu kadar kolay. Bu pastanelerde satılan koko dediğimiz aslında kurabiyelerden.
Ben bazen çocuklar geldiği zaman üstüne benmari usulü çikolata eritiyorum. Ya da hazır çikolata sosu eğer misafir gelecekse ve acelemiz varsa çikolata sosu eritiyorum. Onu döküyorum çünkü çok lezzetli oluyor. Ama benim en sevdiğim sade tabii ki. Evet. Bu işlemimiz de tamam. Burada da isterseniz sıkma poşetiyle, isterseniz bir kaşık yardımıyla, bunun yerine şunları kullanacağım. Özür dilerim. İsterseniz iki kaşık yardımıyla şekil verip tepsiye diziyoruz. Ondan sonra yine 180 derecelik fırınımızda üstü altın rengi olana kadar, ki çok zaman almıyor, yaklaşık bir 10 dakikada pişiyor diye hatırlıyorum. Üstü dediğim gibi altın rengi olana kadar pişireceğiz. Bir tane örnek göstereyim isterseniz koyarken. Gizem, görünüyor muyuz orada?
Lütfen. <laughs> Evet.
Tamam. Böyle top şeklinde.
Ay, şu anda gözükmüyor. Tepsiyi biraz kaldırırız.
Tabii tepsiyi de gördük mü?
Süper.
Tamam. Şimdi bütün tepsiyi dolduracağım. Daha sonra fırına yerleştireceğiz.
Ve tariflerimiz hazır. Eline sağlık Katrin.
Hepimize eline sağlık.
Sorularınız varsa YouTube'da videomuzun altına yorum yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz çünkü ben hemen cevaplayacağım. <laughs> Bu arada renkli, çok özür dilerim. Renkleri için de şöyle iyice göstermek istiyoruz size. Altın sarısı ve yine altın sarısı <laughs> diyelim.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yeni tariflerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.